on iki Kasım iki bin on altı Antalya altıncı Diyanet İşleri Başkanımız merhum Hasan Hüsnü Erdem Sempozyumu'nun ardından sempozyum düzenleme heyeti katılımcıları Düden Şelalesi'ne götürüyorlar. Yanımızda Necmettin Erbakan Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Hadis Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mehmet Eren hocamız var. Ben Mehmet Eren hocamızı yakalamışken bir iki sual soracağım. Evet, yorgun biliyorum. Dünkü sempozyumdan bayağı yorgun bir halde kendisini yakaladık. Bugün böyle bir fırsat elimize geçmişken Mehmet hocamızı inşallah bilgisiyle bizi tenvir etmesini rica ediyoruz. Mehmet Hocam Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin ilk hadis araştırma görevlilerinden. Burada Türkiye'nin ilklerinden diyebileceğimiz Profesör Doktor Ali Osman Koçkuzu hocamız var. Hem onunla ilgili hem Konya'daki hadis çalışmalarıyla ilgili kendisinden bir iki e, soru e, tercih edeceğiz. E, Sayın hocama söz veriyoruz. Hocam hem kendisini takdim etsin hem de Konya'daki literatürüne dair çalışmalar Koçkuzu.
Evet. Erdoğan hocama teşekkür ediyorum. Bu biraz dar bir vakitte ve hazırlıksız bir şekilde e, bir konuşma olacak ama vesile oldular. Tabii Konya'ya ben bin dokuz yüz doksan bir yılında başladım araştırma görevlisi olarak. O zaman için e, Hadis Anabilim Dalı Başkanı Ali Osman Koçkuzu hocamızdı. Sonra Ramazan Ayvalı hocamız vardı. Daha sonra Bilal Sakal hocamız vardı. Zekeriya Güler hocamız vardı ve e, ben de onların yanında araştırma görevlisi olarak başladım. E, hocalarımızla ilgili tabii şu anda aklımıza gelen bilhassa Ali Osman hocamla ilgili e, fakülte boyunca, tez çalışmalarımız boyunca hocam bize katkılarda bulundu. Ders okuduk beraber birlikte. E, bir yazma kitap okutma e, adeti vardı hocamızın. O değişik kitaplardan kendi üzerinde çalıştığı Nasih Mensuh isimli kitapların yazmalarından nüsha mukabeleleri yapardık zaman zaman.
Bu arada İFAV Yayınları İstanbul Marmara İlahiyat bastı bu eseri defalarca, değil mi hocam?
Evet, evet. Ee, yani o değil zannediyorum, Arapça olarak bu Ürdün'de basılacaktı ama şu anda
Hocam Nasih Mensuh.
hayır, yani bu Arapça bir İbn Şahin'in Nasih Mensuh adlı başka bir Arapça kitabın tahkikli neşri. Niye hocam göndermişti irşadı, en son Ürdün'de basılacaktı. Belki de çıkmıştır ama şu anda haberimiz, ben en azından haber alamadım. O kendi çalışması ayrı. Hadiste Nasih Mensuh Türkçe tabi o.
Tabii onu diyorum.
O basıldı tabi o.
kitap. Diğer çalışmalar da var hocamın. Ee, onlar hadis ilimleri ve hadis tarihi diye o kitap eski tarihlerde basılmış.
Hocam, Dergah Yayınları'nın hocam hadis, hadis tarihi kalın bir eser. Evet.
Ondan sonra e, haber vahitlerle ilgili kitabı var. Onu Diyanet İşleri Başkanlığı yayınları arasından çıktı. Bustanül Muhaddisin diye bir tercümesi var.
Evet. Dehlevi'nin.
De, evet.
Evet.
O da Diyanet İşleri, Diyanet Vakfı yayınlarından çıktı. Bu şekilde. Yani yazma, o İbn Şahin'in kitabını biz zaman zaman mukabele ederdik. Daha sonra hocamla Farsça da okudum ben özel olarak. Ee, bir de hadisten okurduk. Mesela e, Neylül Evtar'ı okuduk Şevkani'nin. Neylül Evtar'dan epeyce bir bölüm birlikte, hocalarımız hep birlikte olarak okuyorduk. Bu okuma işleri devam etti hocam. Ee, daha sonra Tirmizi'nin Sünen'ini birlikte hocalar olarak yine beraber okuduk. Şu anda da emekli olduktan sonra da hocamız yine geliyor fakülteye. E, Tahavi'nin kitabını okuyoruz. Şerh-i Manil Asar'ı okuyoruz.
Anil Asar. Evet. Evet. Mehmet hocama ben özel tevdi edeceğim bir sual daha var. Hocam hadis literatürü bazında da çalışmaları var. Doktora tezi İSAM tarafından yayınlandı. Onunla ilgili bir kesit sunmasını kendisinden rica ediyorum. Hocam başlangıcı neydi? Nüvesi neydi? Nasıl tamamlandı eser? Buyurun.
Evet, e, tabii doktora tezi e, almak için ben e, Ali Osman hocamla danışmanım oydu. Zaman zaman e, görüşüyorduk. E, hocamın da e, tavsiyesi üzerine böyle bir konu çalışmaya karar verdik. E, hadis ilminde rical bilgisi ve kaynakları diye basılan doktora tezimiz e, daha çok ravilerle ilgili literatürü tanıtma mahiyetinde oldu. E, Hicri onuncu asra kadar olan literatür büyük ölçüde burada değerlendirildi. Beş bölüm içerisinde değerlendirildi. E, hadis ravilerinin kimlikleri, bu kimlik bilgileriyle ilgili problemler ve çözümleri gibi.
Teracüm kitapları gibi bazda değil mi hocam?
Evet. Evet. İkinci, ikinci olarak ravilerin tabakatı konusuyla ilgili sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in tabakaları ve sonra muhaddislerin tabakaları gibi Tezkiretül Huffaz türü, e, Zehebi'nin kitabı gibi o tabakat literatürü değerlendirildi.
İçerik olarak.
Üçüncü bölümde belirli eserlerin ve belirli şehirlerin rical dediğimiz Kütüb-i Sitte raviler, yani içinde bulunan rical ve bir de şehir tarihleri diyebileceğimiz literatür değerlendirildi. Dördüncü bölümde cerh tadil ile ilgili esas kaynaklar ilk devirlerden başlamak üzere o kaynaklar hakkında değerlendirme ve bilgiler verildi. Son bölümde de muhaddislerin hocaları okudukları kitaplara dair yazdıkları mucem meşya türü eserler var. O eserler hakkında bilgi verildi. Böylelikle yani hadiste rical bilgisi dediğimiz zaman e, bu literatür e, hakkında Tanıtım, tavsif ve değerlendirmeler yapıldı. Ee, hakikaten biyografi yazma geleneği hadisçilerin ravi araştırmalarıyla başlamıştır. Hadisçiler e, geniş biyografi yazmasa da ravilerin hadisçilik yönünü e, incelemek üzere e, kıymetli bilgiler e, derlemişler, toparlamışlardır. E, hadisi değerlendirmişler, raviler meselesi teşkil ettiği için raviler bilgilerin değinmesinden bahsediyor.
Allah razı olsun. Son olarak hocamı fazla e, yormak istemiyorum gezi programında. E, kendisine genç akademisyenlere tavsiyeleri ya da Türkiye'nin geleceğiyle ilgili hadis ilmine katkılarıyla ilgili düşünceleriyle sona erdirelim. Buyurun hocam.
Tabii hadis ilminde çalışmalar daha çok e, hadise dair, yani hadisin problemlerine dair yapılsa, yapılırsa iyi olur kanaatindeyim. E, farklı branşlarda, branşlar arası çalışmalar, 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 yüksek ve yüksek lisans ve doktora dönemlerinde hadisin kendi problemleriyle ilgili çalışmalarını tavsiye ediyorum arkadaşlarımıza. Mutlaka e, tabii ki iyi bir Arapçaya e, bilgisine sahip olmaları gerekiyor. E, Batı dili de artık günümüzde e, gerekli olan hususlardan bir tanesi. İyi bir Arapça ve bir Batı diliyle birlikte elbette bilgisayar kullanımını, bilgisayarda hazırlanan programlar, e, İslam ilimler için, hadis de buna dahil, o programlardan istifade usullerini iyi bilmeliler. Tabii Türkiye'miz bu e, İslami geleneğimiz, İslam ilimlerdeki birikimimizin e, göstergesi olan yazma eserlerinin neşrinde henüz daha çok fazla bir varlık gösteremedi. Maalesef birçok yazma eserimiz Arap dünyasında e, basılıyor. Onlar daha çok tahkik yapıyor, neşir yapıyor. Biz de bu konuda epeyce gerideyiz. Eser e, tahkikini elbette tez çalışması olarak yapmak pek uygun değil ama tez çalışmalarından sonra yazmalar üzerine de çalışma yaparlarsa genç arkadaşlarımız, bir eserin neşrini hedeflerlerse bu da güzel olur. Hem yazmalarımızı tanımış olurlar, o kültürü, oradaki birikimi görmüş olurlar. Bu alanlara da ilgi duyanların en azından e, önem vermesi gerektiğini düşünüyorum. İyi olur diye tavsiye ediyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum Sayın Mehmet Eren hocamıza.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle bir e, boşluk meydana gelebilir videoda düşünebilirler. Diyebilirler ki Necmettin Erbakan eski adıyla Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde sadece E, Profesör Doktor Ali Osman Koçkuzu mu görev yaptı? Profesör Doktor Bilal Saklan, Profesör Doktor Zekeriya Gürel, Profesör Doktor Muhittin Uysal ve Doçent Doktor Ömer Özpınar hocam ve diğer asistan arkadaşlar da Adil Yavuz, başka hocam, evet, bunları da Karapınar, bunları da e, literatüre eklememiz gerekiyor ama biz e, bu kısa videoda sadece Necmettin Erbakan Üniversitesi olarak şu anda ismi geçen e, İlahiyat Fakültesindeki, yani bir nevi hadise dair başlangıç neydi?
Profesör Doktor Adil Yavuz, Profesör Doktor Fikret Karaman, Fikret Karapınar.
Hocamın e, bu konudaki literatür çalışması neydi? Bu bazda değerlendirdik. İnşallah diğer hocalarımıza da saygılarımızı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bizzat onların dilinden de kendi çalışmalarını ve e, diğer üniversitemizdeki çalışmaları da dinlemek isteriz. Kameraman hocam isim?
Konyaaltı İlçe Müftülüğü Şube Müdürü İlyas Akbaba.
E, Şube Müdürümüz İlyas Akbaba hocamıza da teşekkür ediyoruz. Bu kadar hassas e, bir dengede çekmeye gayret etti. Allah razı olsun. Yardımcı Hoca Bartın Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi Düden Şelalesi.